Hepinize merhabalar arkadaşlar, benim adım Ömer. Bugün bedava Photoshop nasıl indirirsiniz onu göstereceğim. Şu anda bende hani hiç Photoshop yok. Buna girdiğinizde zaten böylesine kalmış bir şey. Hatta gözünüzün karşısında onu da silem ben. Kaldır. Nerede o? Ya dediğim gibi işte önceden kalma. Verdiğim linki buraya girin beyler. Sonra buradan 5 saniye bekleme yeri var bakın. Buradan beri indireceğiz. Sizin gözünüzün önüne indireceğim zaten. Şimdi bu dolsun. Ben buraları bir keseyim. Dolduğunda geleyim beyler. Arkadaşlar yükledim. Şimdi geldim. Açıyorum ben bunu. WinRAR şeyini kapatın. Ya da ben direkt bunu beyler şöyle masaüstümün tam ortasına attım. Gumball'ımın gözüne. Sonra bunu açıyorum beyler. Şöyle. Sonra buradan alıyorum bu sayfa diyorum. Ne diyorum lan ben? Dosyaya girin. PSCS6 exe var. Buna tıklayın beyler iki defa. Bu burada bir işlenme şeyi yapacak. 120 MB burada, bayağı iyi. Türkçeyi seçtim ben. Zaten şurada görmüşsünüzdür hani 120 MB. Bayağı bayağı iyi bence. Benim kendi ayarlarımı saklamayacağım. Siz orada evet diyebilirsiniz. Zaten ilk ayarınız olacak eğer benim videomdan indiriyorsanız. Sonra beyler hatta video o kadar kısa olmasın. Bu videonun thumbnail'ı sizle beraber yapalım. Background black. Black yazalım şöyle. Bir tane siyah ya da blue alalım dur. Bir tane blue background alalım. Bu iyi. De altında şey var. Tamam bu iyi. Bunu alıyoruz beyler. Yeni deyip 1280 720 yaptım. Şuradan PS6 thumbnail yazayım. At bunu CTRL-T yap. Büyüt buraya. Şu an piksel piksel olabilir. Ama onu enter'a basınca birazcık bile olsa düzeltiyor. Pek düzeltemedi ama zaten ben bunu düzeltemese bile daha fazla bulanıklaştır vereceğim. Şöyle Gauss bulanıklığından. Şu arka plan bulanık olunca bence daha iyi olur. PS6 logo PNG. Sonra buradan şunu alalım mı? Yok. Bu iyidir ya. Bunu alalım. En başta çıkan güvenilirdir. Sihirli silgi aracı. Bunun yanlarını silin. Sonra alın bunu götürün böyle. Dur bir şöyle yapsam değişik bir şey olacak ama hadi bakalım. Tamam, bulanıklığı gitti. Sonra bundan ben bir tane daha katman açıp bir tane daha yapacağım. Tak tak. Tak. Şöyle. Şu şöyle dursun. Uygula. Bir tane daha gel.
Ha bir dakika. CTRL J. Aga be. Dur şimdi başka bir şeyden alalım. Bunun benzeri gibi. İyi tamam, bunu alalım. Kopyayı sil. Al bunu. Kenarlarını sil. Getir bunu aynı boyuta. Tamam. Döndür şunu. Şimdi 3 tane bize yeter buradan. Şimdi şuraya da bir tane yazı yazalım dereceğim de. Biraz fazla büyük olmuş. Şunları şu şekil yapalım. Tamam, böyle iyi beyler. Şimdi yazı kısmına geçelim. Şuradan yeni katman oluştur. Font olarak tamam geldi. Amerikan Captain'i seviyorum ben. Aldım bunu. 72 yaptım. Buraya tıkladım. Eğik yap dedim. Şuraya PS6 bedava nasıl I yazılmıyordu İngilizce olduğu için. Şöyle al. Tamam. Tam olmuş gibi. Değil ama. Şu Photoshop şeylerini biraz daha küçültelim biz ya. Ben de hani bu thumbnail konularında yeniyim yani. Çok da iyi yapıyorum denilmez. Bedava nasıl indirilir tam. Rengini ne yapsak? Benim favori rengim şöyle yap. Altındaki katmanı siyah yap. Sonra bakın şuradaki yazıya ben şimdi bir degrade vereceğim. Buradan beri degrade kaplamayı açın beyler. Sonra şöyle tak. Efsane olmadı mı? Kontur ver. Fazla vermedim mi kral? Sakin ol. Tam böyle iyi. Gölge ver. Saten var ama saten kötü duruyor olabilir. Bunu 19 yaptığınızda saten çok iyi durur. Aslında dıştaki rengini beyaz yapsak daha iyi olabilir. Degrade. Tam böyle daha iyi. Daha açık olsun. Şöyle CTRL-T yapıp virgüllerde ünlemlerde gözüksün mü? Şuna virgül dedim lan. Neyse. Yeni bir katman daha açalım. Şöyle 120 MB olduğunu vurgulayalım ha. Şöyle 120. Bunu kır. Oha! Çok güzel bir renk buldum. Bir dakika. Bu ne lan? O ö'ye bak. Ö'sü çok değişik ha yazı fontunu. Şunun boyutunu 120.
Ne yazsak yanına? Tam 120 MB yeter ya. Şöyle de büyüttük. Tamam. Buna degrade verince çok çirkin bir şey olacakmış gibi düşünebilirsiniz. Ki bence güzel oldu şu anda. Tamamdır. Kontür ver, iç gölge ver. Konturu kapa. Konturu kıs biraz. Konturu şöyle ver. Saten var. 19'a indir. Tamam. Şunu bir dakika. Tamam. Burası da güzel oldu. Bence yani yapabileceğimiz kadar. Ya da dur. Benim özel imajımı göstermeliyim. Arkadaşlar ben her videoya bunu koymazsam thumbnail'ına yani olmaz arkadaşlar. O video tutmuyor. Ben bunu koyacağım ki o video tutsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. İnsanlar Taner Sinsi seviyor. Taner düzgündür lan. Küçül az küçül. Üçgen piramit gibi oldun. Ne yapıyorsun? Oo, ben bunu beyler baştan yapacağım. Çok değişik bir hal aldı. Taner azıcık küçül la. Tak tak tamam. Sonra şöyle yap. Tık. Bunu şu yazıların altına atacağız. Bir dakika. At bunu bunun altına, tamam. Şöyle. Sonra al buradan normal silgiyi al. Azıcık daha büyüt. Altla şey yap. Sonra şunu eliyle şurayı tutmuş gibi olsun da. Tamam. Çok iyi oldu bence beyler. Mis gibi thumbnail'ımızı yaptık. Aşağıda şöyle ne koyabiliriz? <laughs> Tamam. Kapa burayı, kapa. Şuradan particle PNG yazalım. Video kaç dakika olmuş? 8 dakika. Tamam, güzel olur video. Particle for thumbnail PNG. Particle değil de effect versek. Şimdi şunu yapacağım ama yanlardan çok absürt duracak. Yani bulanık duracak. Ondan korkuyorum ben. Bakın şimdi.
Bayağı absürt duruyor beyler ya. Ki FX Pack bedava olan bana link atabilir. Discord var zaten. Şundan koyak bari Taner sinsimizin yanına. Hop, sil yanlarına. Evet, bozuk PNG. Şuraya bozuk PNG atmayın ya. Kendim silmeye de üşeniyorum. Yanlarına bir kere dokunsak. Ya da dur bak, bir tanesini full tertemiz yapacağım. Diğerlerini sileceğim. Taner sinsimize bir tane vereceğiz. Gel. Sil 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 sil. Sonra şunu dikkatli bir şekilde sil yanlarına. Korkuyorum lan. Çok sildik bu arada. Kardeşim ben sana gıcık kaptım ya. Şuna bak. Oha agam. Düzgün PNG attım da. Bu ne? E nereye gitti bu? Ha, burada. Taner Sinsimizin elinde kılıç var beyler. Çok iyi olmadı mı ya? Taner Sinsi'nin elinde kılıç var, neyse. Taner Sinsi'nin kolu yok ama. Beyler böyle bir video oldu. Şimdi şuradan da kaydetmeyi de öğreteyim artık. Farklı kaydet deyip buradan beri PNG'yi seçeceksiniz. Tamam. Şimdi gelir o. Tamam. Dosya konumunu aç. Bunu masa üstüne at. Beyler yani yapabileceğim şey bu kadar. Bir sonraki videoda da Realtek Driver'ın nasıl indirilir falan gösteririm. Sonra yine oyunlara devam ederiz ki büyük ihtimal biz bir sonraki video oyun videosu gelir. Bazen de öğretici videolar atmak istiyorum hani böyle. İyi bir video oldu. Görüşürüz.